Şunun adı ağız, şunun ağzına vur şunu.
Kırdı.
Adam karate, kung fu, aikido, judo hepsini yapıyor maşallah.
Hı.
Aşağı düşme bak. Oğlumun intikamını alacağım. Gel lan buraya ağzını kırdıklarım. Evet, Andromete kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle yeni bir oyunla karşı karşıyayız. Oyunumuzun ismi Dan the Man. Evet, oyunumuzu Mete oynayacak.
Evet.
Mete, evet merhaba arkadaşlarımıza.
Merhaba, tekrar merhaba, merhaba.
Oğlum normal sesinde merhaba de.
Tamam, merhaba, merhaba.
Evet tamam, sesini incetmene gerek yok. Evet. Mete, oyunu biraz e, oyunu biraz bize biraz anlatır mısın?
Oyun hikaye gibi, dövüş gibi, yani dövüş oluyor aslında. Ben bu oyunu bir kere bitirdim sadece. Oyun güzel.
Tamam hadi başla. Neyse ne yapıyorsun?
Ha.
Anlat bize. Bize oynayarak anlat.
Hı.
Hikaye modu var. Şey var.
Macera.
Macera.
Yani maceraya giriliyor. Aa pardon, bu değil.
Macera macera.
Buraya değil.
Geri geldik.
Hikayeye girdi.
Para istiyor.
Evet. Girmiyor mu?
Giriyor.
Tamam, ana hikayeye gireceğiz.
Ana hikaye.
Ama giriş.
Ee, daha önce oynamışsın mı? Evet.
Hmm.
İlk üç bölüm oyn oynamışsın. Ana hikaye gel, önemli. Ana hikaye, ana hikayeden devam et.
Ana hikaye. Tamam bir. Maymun.
Birin biri. Biraz Mario gibi olmuş. Tamam.
Evet. Oyna diyelim.
Evet, üzerine bak, ileri ok, geri ok. D A W.
Hmm.
Aşama sekiz bir bir ve böylece başlar gene. Gene mi yine mi onu pek bilemiyoruz. Neyse.
Gidiyor. Köylüler var. Giremez diyor.
Evet. Barış.
Hmm.
Barış. Barış. Orada bir şey oldu aha.
Aa bunlar ninjalar mı? Evet, ninjalar bunlar abi.
Oğlum ninjalar da keleş ne gezer? Bak onlarda keleş var diyor.
<laughs> Ha.
Onlara, onlara alın elinden diyor. Dan diyor elinden alın onlara diyor.
Evet.
Manyağın biri de koşuyor gerizekalı.
Evet. <laughs> Biz de gidiyoruz.
Neyse.
Nereye gidiyoruz?
Bu yandan git diyor.
Hmm.
Hadi bakayım Mete.
Evet, tamam.
Göster kendini Mete. Hadi bakayım. Zıpla.
Hı. Hı.
Bu oyunda altınlar da var tabii.
Ağzımla kendimizi yükseltebiliyoruz.
Vur lan ağzını vur. Ha, ha tamam.
Gel buraya. <laughs>
Ha, o kim lan?
Allah vurdu bize.
Oğlum daya hemen vur şunun ağzını yüzünü.
Hı, sürekli basıyorum.
Tamam. Zıpla alsaydın şu paraları zıplayıp. Aşağı düşme, aşağı düşme.
Tamam, düşme. Aa, şu elmayı alırsa canımız yükseliyor.
Al. Al bakayım. Hmm.
Tamam.
Evet, bu da ha şey mi?
Aa, checkpoint aldık.
Evet neyse, reklamı bize izlettiğin için teşekkür ederiz Mete. Evet burası save noktası. Ölürsek buradan devam edeceğiz. Değil mi? Büyük ihtimal. Şunun adı ağız, şunun ağzına vur şunu. Vur. Heh.
Uf.
Adam hem karate yapıyor hem yumruk atıyor.
Sen de gel.
Aa bu ölmemiş.
Lan vursana.
Ben öldü sandım.
Ölme de vur. Döv de öyle git şunu. Ninja şunu.
Sen de gel. Aa bu yuvarlanıyor. Gitmiyor.
Oğlum klavyeyi kıracaksın yavaş. Ne Türkler oynuyor gibi.
<laughs>
Heh, oh be. Bulut atlayacaksın herhalde Mete.
Yo bak burada. Bunları kırabiliyoruz.
Hadi o zaman.
Ama içinden bazılarının içinden önce hala adamlar çıkabiliyor. Para düşüyor bunlardan.
Para çıktı.
Şundan bazen canla çıkıyor şunda.
Sağ üstte. Tamam deneme o zaman hadi. Göster bize.
Vur vur vur. Ha bak şey can geldi.
Et, et çıktı la. But çıktı but.
Aa hayır.
Aferin sana. Ha.
<laughs> Ha bunu, buna vurmayan, buna vurursak reklam geliyor.
Bu ne?
Bize ödül veriyor.
Ha, reklam. Tamam tamam tamam.
Ha bak burası market. Buraya tıklayınca market.
Alo amca, bakkal amca.
Ha bak buradan para, can alabiliyoruz.
He, ne varmış? He, elli, elli liraya but var.
Ha.
Ninja yıldızı var ücretsiz.
Reklamımıza şey
Tamam onu boş reklam izlemeyelim şimdi. Yukarıda adam resmi.
can alalım mı? Canımız az.
Yani, o az değil, idare eder.
Evet, tamam o zaman.
Biraz paramız biriksin.
Çıkış diyorum, tekrar giremiyoruz herhalde.
Ya girebiliyorsun, önemli değil.
Evet, girebiliyoruz.
Sen devam et, boş ver, biz oyunumuza bakalım.
Hı.
Devam edelim.
Ha bir şu var bak. Ulti yapabiliyoruz böyle.
Hadi.
Bu da biliyor. Hemen vazoyu kırdım.
Adam karate, kung fu, aikido, judo hepsini yapıyor maşallah. Arkanda vur lan. Mete vursunlar ha.
Vur vur.
Çoğaldılar.
Kaçacağım kaçacağım kaç kaç.
Oğlum Türkler kaçmaz lan. Oğlum sen hiç mi Cüneyt Arkın filmi görmedin? Yıkılmam. Yıkılmam. Aha. Bir.
Olmuyor.
A'ya basacaksın. Bak. Evet. Şimdi
Hı. Aa yanlışla attım.
dokuz tane bıçağın bak sol üstte gözük gösteriyor.
Hı.
Bak dokuz tane bıçağım var.
Ha, oha nereye çıktım? Ay vurdu. Oha çok vuruyor bu.
Mete öleceğim. Pompalı tüfek var tabii. Bu şey yapacak. Adam karate oyunu mu silah oyunu mu belli değil.
<laughs> Kandırdım onu.
Oğlum ne yapıyorsun?
Bana vuramazsın diye.
Hadi elim hadi.
Hı.
Para çıktı.
Ha ultiyi hiç kullanmadım. Aa bir dakika, şurada gizli yer olabilir mi acaba? Yok. Bazılarında oluyor da. Uçan topraklar var. Toprak normalde uçamaz.
Tamam oyun işte ya. Evet sağ sağ hadi oğlum.
Nereye ekran geleceğiz?
Tamam. Düşme yere.
Düşmeyeceğim. Burayı... Hı.
Aşağı düşme bak.
Aa aşağıda bir yer var. Bak.
O gizli alan. Aman Allah'ım.
Gizli alan buldu.
Indiana Jones gibi oldu.
Aa.
Aman yıldız verdi.
Şey aldım. Aa buradan dövüş.
Dövüş. Hadi bakayım.
Hayır.
Oğlum nereye attın ya?
Hayır gitmiyor ki ben buna.
Sen yapamıyorsun. Hadi. Heh, al, ne oldu?
<laughs> Gitti.
Bas ücretsize bas.
Face. Zıplamayı da ben şuradan.
Bir dakika ben şunları şunları bak şunları. Evet arkadaşlar geri geldik. Sıra bende. Oğlumun intikamını alacağım. Gel lan buraya ağzını kırdıklarım. Ne oldu?
Aa şu sandığı kır.
Şu sandığı mı? Kıralım bakalım ne çıkacak. Aha o ne?
Aa para ondan çok para geliyor.
Hmm.
Aa. Orada bu var.
Evet. E, onu da aldık. Ne oldu?
Onu onu yemiyor çünkü canımız full zaten.
Ha, aha button. Böyle saçma sapan. Şu ne? Yeşil.
Ha, o yeri yukarı çıkarıyor.
Ha yukarı çıkarıyormuş. Neyse.
Hiç oraya girmeseydi.
Olsun iyi olsun olsun iyi oldu. Hadi bakalım.
<laughs> Oo havadan vurdu. Gel kaçma. Korktu kaçtı bence.
Ne?
Sen ne diye?
Şu altınları alsan da gitsen diyorum. Yani
Ya bekle şu kaybolacak şimdi.
<clears throat> kaybolan bulut yapmışlar.
Allah!
Aferin.
Yanlış tuşa bastım.
Aferin.
Ama az daha düşüyordum.
Hızlı olman lazım. Hızlı. Bir daha.
<laughs> O çok zor.
Gir bak. Tamam gir bakalım. Gir. Bak.
Daha şurada bak elma var.
Bakkal amca, bakkal amca.
Bir şey satın alacağım bu sefer.
Tamam karnını doyur hadi.
Hayır orada elma var. Bence paramızı harcamayalım. Bak çıkış işte.
O zaman şu şey alsaydın oğlum.
Hmm.
Oradan keleş var oğlum.
Aa bunu alalım mı?
Al bakalım hadi.
Alan kapandı. <laughs>
Kapat. Adamı zengin ettik.
Evet.
E, tabii kapatıp gitti adam, kaçtı mı ne yaptı artık yani neyse.
Aa şunu elmaya da yedik, bayağı çok canımız oldu. Ay, aa checkpoint reklam.
Tamam. Şu yukarıda artistlik yapan bir adam var. Boş ver ya sen de dame ya. Doğuşmen ya. Doğuşmen gençler.
Aa bak şimdi ne yapacağım?
Doğuşmen ya.
Hı, onu aldım.
Ben de bir şey zannettim yapacak. Doğuşmen gençler. Doğuşmen. Doğuş hiç iyi bir şey değil ya. Hadi son bir son bir şey görsek de bir boss mi gelsek de artık oğlum yeter artık ya. Yeter ya. Takılma yürü Mete. Takılma. Takılma. Boş ver ya, takılma yürü ya. Tamam boş ver. <laughs> İlla dövecek değil mi?
<laughs> Çok sinirlendim onlara. Beni az önce öldürdüler çünkü.
Dayağı yiyeceksin şimdi. Oğlum takılma yürü.
Aa bak. Instagram'da falan bir şey mi yapıyor acaba?
Kim niye saklanmış? Oo, selfie çekiyor bak. Eş.
Sen
Se şey selfie çekiyor kendini. Allah bana birilerini hatırlattı.
onu aşağı attım. <laughs>
Mete devam et istiyorsan. Herkes oyunun sonunu bekliyor.
Tamam.
Sıkıldık mı? Ne oldu?
Ölmüyorlar ki.
Oğlum devam et, devam et. Hadi bebeğim. Oğlum devam et. Şu ona vurma. Takılma. Evet.
Tamam.
Neyse kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. İkinci save noktası.
Bu sefer basmıyor.
Bıçak. Şu mouse'u.
Mouse'u hiç ellemeyeceğim. Ha, tek vuruşta kaldıramıyorum.
Altın, gümüş.
Aa dövüş.
İlla bir şey yapıyor ya. Bence dayak. Oğlum Türk askeri bileğinin gücünün dahi düşmanı alt edilebilir.
Aa bitecek şimdi, az kaldı. Bak.
He oh be. Hele şükür sonunu gördük. Boss mu var burada şimdi?
Yok yok yok.
Oğlum buna nasıl?
Bu kötülerin kralı.
Bu.
Evet.
Oğlum orada değişik değişik hareketler yapıyor bak ben.
Ninjalar kötü aslında. Öbür ninjalar sandığı alalım.
Evet ha ilk bölüm bitti. Tamam sandığı alalım o zaman.
Para verir.
Bakalım ne çıktı bakalım.
Bakalım. Ha.
Bakıyoruz.
Altın sandık.
Bas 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 bas.
Ha, özel karakter.
Özel karakter. Artık kendi Dan the Man karakterini şettirebilirsin diyor. Tamam. Şettiremeyiz. Şu an şettiremeyiz.
Hmm.
Şu an şeyimiz öneriler.
Evet şurada orada bak.
Özel. Oğlum o ne lan? Don, Kemal Sunal donuyla çıkmış gibi.
Abi buradan ayarlayabiliyoruz paramızla.
Evet arkadaşlar, bugünkü oyunumuz Dan the Man'di. Dan mı Den mi?
Evet.
Onu ben siz daha iyi bilirsiniz benden ziyade. Evet, bugünkü oyunumuzda Mete Bey oynadı.
Evet.
Evet, bir başka oyuna görüşmek üzere. Haftaya görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğeni butonuna çökmeyi unutmayın.
Evet.
Evet son sözü Evet son sözü Mete'ye bırakıyorum ve görüşmek üzere.
Kırılsın o. Görüşürüz.
Bu kadar oğlum, bari görüşürüz deme, bir şeyler söyle.
Ve tekrar söylüyorum.
Normal sesinle.
Ha, tamam. Ve tekrar söylüyorum. Kesinlikle like atın. Beğeni butonu olmasın, kırılsın. Ona sürekli basın.
Tamam tamam. Tamam hadi görüşürüz.
Görüşürüz.